Ee, şiire derhak şiir derhak bu kadar nemisi bu ki otomatik yeni hamar ev şiiri e, bi Tirkî bixwîne paşê jî em ê bûkê berê yê niha Xatiya Nurcan berê Xatiya Nur em ê sual bikin.
Şeyden biri Türkiye var, Türkiye meniye. Ay.
Gökmen Hocam, e, Erciş'le ilgili,
Efendim
Ha bak Türkiye var.
Erciş'in il olmasıyla ilgili şiiri okudunuz.
okuduk. Çok da güzel geçti.
Çok da güzeldi.
Evet.
Gerçekten güzel bir bahçede.
Sağ ol.
Şimdi de yine Erciş'in yöresel bir yemeği. E, tandıra, tandır balığı, yine inci kefali.
Evet, e, tandır balığı tabii. İnci kefaller önceden unlanıyor. E, ondan sonra kurutulup tandıra vuruluyor.
Evet, teyzemiz şimdi onu anlattı, bize biraz daha anlatacak. Siz şimdi o şiire başlayın, okuyun otomatik gelinler.
Otomotik gelinleri tabii e, halam otomotik gelin değil.
Teyze sor.
Onu bir kere tabii ki tabii ki ben yenilere yazdım.
Eski kadın olduğu için gelin değil zaten. Ev hasiyenler geline.
<laughs>
Kaynanandır.
Hele ye bu
Evet.
Tamam hadi bakalım.
da ye tane bu ne?
Evet. Tamam.
Ne kerim?
Bu kime he ne bileyim he.
Bize böyle şiir akımı kone?
Ben.
Ez başta bir tepirsin. Ne kerim?
Kara günlü beçere, gün görmemiş arvatlar. Sefa şimdikilere, hepsi şanslı bahtavar. Bir iş desen yapmazlar, gezmek desen hay havar. Arabasız da gitmiler otomotik gelinler. Kaynanaya bir iş etse bin bir kurban heyranla, anangile git desen uçi idi gün seyranla. Yıkamakları, süpürmekleri hepsi anam ceyranla, fişi çeksen ölürler otomotik gelinler. Nenem bir kalıp sabunla bir teş esbab yıkardı, belangaz makine mi gördü, taşa çırpar sıkardı. Canları çıkardı vallah, sabah kordan kalkardı, şimdi öğleye kadar yatırlar otomotik gelinler. Bir kucak kırç ataşla üç kandık pişirdiler, şorbalık, cacık ekmek ne bulsa girişidiler. On bir tane doğudilar, beş tane de düşürüdüler, şimdi tüp bebek yapıyorlar otomotik gelinler. Ne kayın ne kaynata ne baldız derdindeler, bir gün şelalede bir gün balık bendindeler. Erleri semavar yakı, özleri serindeler, her hafta piknikteler otomotik gelinler. İki ay birik oturu, üç ay sonra ayrılı. Er evi gelende muruz edi, öz elatı gelse bayili. Devranı yıkıla belki, bunlar da arvat sayılı, altı ay eğidirler otomotik gelinler.
Yok falan kes bunu aldı. Tutturuplar bir yarış. Baban oğlu sansa hele gidişlerine bir karış. Beş metre dilleri var. Boyları da bir karış. Bülbül gibi ötüler otomotik gelinler. Akşam eve eli boş git dönüp yüzen bakmazlar. Altın bilezik takarlar, hiç kimseyi takmazlar. Uşak gece partasa uykudan kalkıp bakmazlar. Belki hiç kalkmayasız otomotik gelinler. Gökmen der gençlik geçer, kimse hayale dalmasın. Şu üç günlük dünyada beddua ah almasın. Allah hiçbir ana babayı ele ayağa salmasın. Bir gün bile bakmazlar otomotik gelinler. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık ya.
Sağ olun.
Hakikaten günümüz gelinlerini, kızlarını çok iyi anlatan bir şiir. Çok tebrik ediyorum.
Gerçekten öyle. Çok teşekkür ederim.
Teyzem, annen de Kürtçe bilmiyor.
Bilmiyor.
Teyze, bu otomatik gelinler hakkında sen ne diyeceksin kısaca? Hakikaten şimdiki gelinler, kızlar öyle mi?
Kendi gelinlerin için değil, bütün gelinler için hepsi öyle.
He. Kendi... <laughs> Aa, bir dakika. Şimdi senin oğlun yazmış bunu.
Evet.
Herhalde eşinden ve kızlarından görmüş. Başka nereden görmüş?
Eşinden, kızından, çevresinden işte görmüş.
Çevremden.